Antalya Muratpaşa Güvenlik Mahallesi'nde bir dairenin teminatını yatırdık. Buranın fiyat incelemesini yapacağız. İhale kaça alınır, daire nedir, ne değildir, alınır mı, satılır mı, satılırsa kaça satılır, bunlara bakacağız. Buranın muammen bedeli 3 milyon lira. İhaleye çıkış bedeli 1 milyon 550 bin lira. Bir kişi teklif vermiş. 1 milyon 550 bin lira teklif yapılmış, %1 de KDV'si var. Burada ilk teklifte muammen bedel, yani ihaleye çıkış bedelini teklif yapabiliyoruz. Bunu işi bilen birisi teklif yapmış. Bu ihaleye giren birisi teklif yapmış. %1 de KDV'si var. 3+1 bir daire. Buranın bilirkişi raporuna bakalım. İlk önce bilirkişi raporunda ne diyor? Kıymet takdiri olan konu taşınmaz rapor esas dayalı özellikleri 4. kat 14 numaralı bağımsız bölüm mimarı projesine göre brüt 122 metre, net 108 metre kare alanlı olup mesken vasfındadır. 14 nolu mesken kuzey ve güneydoğu cephelidir. Onaylı mimari projesine göre salon, mutfak, 3 oda, hol, banyo ve 2 balkon bölümünden oluşmaktadır. Mesken giriş kapısı çelik, iç kapılar panel kapıdır. Oda ve salon zeminleri naylon parke, duvarlar saten boyalıdır. Islak hacim zeminleri seramik, duvarları fayans kaplıdır. Pencereler PVC doğramadır. Bilirkişi raporu da ne zaman düzenlenmiş? 6. ayın 12'sinde 2024, yani yaklaşık 10 ay olmuş. 9 ay 10. ayın içerisinde. Resimleri de vermişler. Evet, bu şekilde bina köşe bir daire. Kuzey cephe olduğuna göre güney kuzey şu köşede.
Burası galiba.
Evet. 4. katta bir daire. Evet, bu şekilde binanın resmini de vermişler. Kapısı çelik kapı, apartman giriş kapısı demirden. Altında iş yerleri var. Vestiyeri var. Mutfağı çok eski bir mutfak. Tavanında nemlenmeler var. Duvarında nemlenmeler var. Bu şekilde nem almış içeri. Mutfağı bayağı bir eski. Parkeleri gözüküyor. Duvarında bir şeyler sökülmüş. Orada şeyler varmış. Sökülmüş. Kağıt kaplama mı vardır? Bir şey varmış. Artı camların kenarlarından su almış. Ya camlar açık kalmış, su almış. Tavanında, salonun tavanında nem almış, rutubet almış. Bu şekilde. Balkonu gözüküyor. Geniş bir balkonu var gibi sanki. Açık balkon, kapanmamış. Ferforje demirle örtülmüş. Banyosu çok eski değil. Bu şekilde banyosu.
Gözüküyor. Bayağı bir temizlik, tadilat gerekiyor. Balkonunda bir şeyler var.
Meyveler çürümüş mü?
Meyveler çürümüş. Bırakılmış. Daha resim var mı başka?
Yok.
Yok. Son resimlerde bunlar. Daire birinci sınıf bir daire değil. Yani ikinci sınıfa yakın bir daire. Perdeleri var. Tavanında akmalar var. Bunlar bayağı bir problem. Bu şekilde bir daire. Burası parsel sorguda yerine bakıyoruz. Caddeye cepheli, Turgut Reis Caddesi'ne cepheli bir bina. Denize uzaklığı ne kadar? Çok da uzak değil. 3-4 kilometre gelir mi? Yok. 2 kilometre. Kuş uçuşu denize, plaja 2 kilometre. Gayet iyi. Merkezi bir yerde. Yola da 600 metre mesafesi var. Caddeye cepheli. Altında iş yerleri olan bir daire.
Arkasında da bir ilkokul var.
İlkokul var. Bina da bu şekilde. Eski bir bina.
Bak şura büyük olasılık.
Evet. Evet.
Koyu yeşil.
Aynen orası.
Bizimki arka cephe.
Arka cephe bir daire. Ön cephe değil.
Bak kuzey yönü bu taraf.
Hı hı.
Bizimki kuzey cepheydi değil mi?
Evet.
Tamam. Burası.
Arka cephe bir daire. Ön cepheye bakmıyor. Her kattaki daire var büyük bir ihtimal.
Buranın da dediğin gibi camlar açık.
Camlar açık kalmış. Fiyat değerlendirmesine bakalım. İlan sitelerinden,
Bina girişi de bu tarafmış.
evet, bina gibi işte sokak tarafından bakıyor. Demir doğramayla yapılmış. Cephesi yine kötü değil yani. Kuzeydoğu cephe.
Bak buranın tavanında da bir sıkıntı var. Gördün mü?
Yani
Balkon tavanında da. Demek ki üst katta bir sorun oldu.
evet.
Buraya su geldi. İçeride kimse olmadığı için
Farkına varılmadı.
farkına varılmadı.
Tavanlarında akmalar oldu.
Buralarda çünkü yok.
Evet.
Orada da yok. En üst kat olmasına rağmen
Evet. Üst kat dairede bir problem olup buraya sirayet etmiş olabilir. Bu şekilde dördüncü katta bir daire. 3+1 120 metrekare diyelim. 122 metre brütü var. 108 metrekare neti var.
en düşük değil mi fiyata göre?
En düşük de en düşük Güvenlik Mahallesi'nde ara kat diyor. 125 metrekare 3 milyon 150 bin lirada fiyatı var. Metrekaresi de aşağı yukarı aynı.
Biraz içerisi kötüymüş.
Evet, halı döşeli. Kapılar berbat. Boyası berbat. Banyosu fena değil.
Banyonun tavanı mı akmış?
Tavanı nemlenmiş.
Ha, küflenmiş.
Küflenmiş. Bazı banyolarda havalandırma olmuyor.
Evet.
Bu cadde üstündeymiş bak.
Aynı cadde üstünde olabilir. Bizim galeriler var ya.
Bizim caddeye benziyor, evet. Galerinin ismini görsek öğreniriz aslında. Okunmuyor.
Eski bir daire, masrafı var. Bizim ihalesine teminat yatırdığımız daireye benziyor mu? Bir tık düşük.
Mutfağı daha güzel ama.
Mutfağı daha güzel ama odaları çok berbat. Kapılarını falan değişmesi lazım. Fiyat 3 milyon 150 bin lira. Başka bir ilana bakalım. 3 milyon 195 bin lira istenilen bir daire var. Bulunduğu kat 2, kat sayısı 3 diyor. Kaç metrekare bu daire? Küçük gibi. Mutfağı daha küçük. 110 metre neti var. 125 metre brütü var da sanki daha küçük gibi mutfağından dolayı öyle gözüküyor. Yani bu da gösteriyor ki bizim ihalede teminatını yatırdığımız daire rahatlıkla yani 2 milyon 500 3 milyon lira civarında yapar. Biz 2 milyon 500 bin liraya satarız diye düşüneceğiz. Ona göre fiyat vereceğiz. Fiyatımız da yaklaşık 1.600 1.700 civarında olabilir. %1 de KDV'si var. 2 milyon 500 bin lira rahatlıkla yapar diye veya 2 milyon 750 bin lira mı yapar?
Bence 3 de yapar. Alıcıya göre
2.750 diyelim. 2.750 yapar diyelim.
257.
Masrafını düşelim. 2 milyon 750 bin lira yapar. Artı biz buraya en fazla
Bence 3 milyon yapar bu burası. Ama masrafı var işte, değil mi?
masrafı var, evet.
2.750'yi.
2.750'yi yani biz buraya masrafıyla birlikte 1.600 1.650 fiyat vereceğiz en fazla.
Tamam. Tamam.
Doğru mu?
Doğru.
1.650 teklif edeceğiz. Artı tapu masrafı, artı içerinin masrafıyla birlikte 2'ye yakın mal olur. 2.5'a da satılır gibi düşüneceğiz.